Hatırlayın, bundan 13 yıl önce milli görüşün bölündüğü, milli gömleğin bir kenara bırakıldığı, büyük umutlarla kurulan AKP'nin Sayın Genel Başkanı Aydın Meydanı'nda simit hesabı yapıyordu. Ve eline cebine koyup diyordu ki bizden bir yıl bir şey beklemeyin ama 3 yıl sonra cebinizin şişeceğini görüyorsunuz diyordu. Ama bugün görüyoruz ki milletin cebi boş arkadaşlar. Milletin cebini boşalttılar. Cebi şişen var mı? Yok. Şarkılarla, vaatlerle geldiler. Hatırlayın, beraber ıslandık biz bu yollarda diyorlardı. Ama ıslanan hep vatandaş oldu. Yoksulluğu bitireceğiz dediler. Ama maalesef gelinen noktada vatandaşımızı yoksulluğa mahkum ettiler. Yolsuzluğu bitireceğiz dediler. Yolsuzluklara bulaştılar arkadaşlar. İsrafı önleyeceğiz dediler. Sayın Bakanlar da itiraf etti. İsrafın önüne geçsek vatandaştan vergi almamıza gerek yok dedi. İşte gelinen tablo bu. Şarkılarla, türkülerle bu milleti oyaladılar. 3 yıl dediler ama 13 yıl geçti. Ülkenin geldiği tablo belli. Ve önümüzde bir seçim var arkadaşlar. Çok önemli bir seçim ve tarihin en önemli seçimini yapacağız. İşte bu arada iki bir güzel parti, Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi el ele vererek inşallah Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. İnançlı kadrolar, genç, dinamik kadrolar el ele vererek öncelikle ülkemizin, daha sonra bölgemizin çehresini değiştireceğiz. Biz uluslararası sermayenin taşeronu değil, uluslararası sermayenin rol yapanı değil, biz bu ülkenin lideri olmaya geliyoruz. Bölgenin lideri olmaya geliyoruz inşallah. Uluslararası emperyalistlerin ülkemiz üzerinde oyunu bozacağız. Öncelikle sıkıntı içerisindeki vatandaşımızın geçmişte nasıl dertlerini çare bulduksak, nasıl 4 günlük hükümetten memura %50 vermişsek, çiftçinin, köylünün, memurun asgari ücretinin umudu olmuşsak yine umut olacağız. Yine geleceğiz ve bu milletin yüzünü güldüreceğiz inşallah. Sözü fazla uzatmaya gerek yok. Bu milleti bugüne kadar şarkılarla, türkülerle, vaatlerle oyalanlar artık onların vaatlerini kanmayın arkadaşlar. Her seçim döneminde vaat verdiler. Anayasayı değiştireceğiz dediler geçen seçimlerde. Anayasayı değişti mi? Hayır.
Gelinen nokta çok ürkütücüdür. Bölgemizde ve ülkemizde sıkıntılar inanılmaz derece artmıştır. İnşallah şu tertemiz kadrolar, şu inançlı kadrolar el ele vererek, gönül gönüle vererek, gerekli gayreti göstererek öncelikle yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kuruluşunu gerçekleştireceğiz. Rotası düzgün görüş, milli görüştür arkadaşlar. Milli görüşün dışındakilerin pusulası yanlıştır. Yanlış, yanlış yapanların peşinde koşmayalım. İnşallah gelecek bizimdir. Umut varız. Hep birlikte el ele vererek çalışacağız. Hepinizi saygılar sunuyorum. Seçimin ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Hayırlı günler temenni ediyorum.